Videoyla karşınızdayım gençler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bu sefer güzel bir videoyla karşınızdayım gençler. Gençler, bugünkü videomuzda son oyuncuda ban yedirtmeyen çok güzel bir makro ile karşınızdayım gençler. Efsanevi yeni bir makro gençler. Bu çok güzel bir makro, aşağıda açıklama linkinden bulabilirsiniz. İlk öncelikle ilk çektiğim makro videosu cidden çok güzel bir izlenme almış. Bu yüzden size çok teşekkür ederim. İzleyenler, like atanlar, dislike atanlar, yorum atanlar, herkese cidden çok teşekkür ederim gençler. Abone olanlara da ayrı teşekkür ediyorum. Gençler, ben size aşağıda açıklama linkinden vereceğim. RAR'dan çıkartıp masa üstünüze atıyorsunuz. Ve tek yapmanız gereken sağ tık yönetici olarak çalıştır. Buradan evet diyorsunuz. Tekrar böyle bir yer geliyor. Ondan sonra gençler, bakın mesela burada şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Ben burada jitter'ımı istiyorum. Bunu ne bilmiyorum. Bunu Minecraft'ta online sadece. Blok kırma galiba sanırsam. Öyle bir şey. Şununla mesela ne yapalım? Max 16 yapalım. Gençler, burada izin vereceğiniz yerler. Click'e izin veriyorsunuz. Burada CPS'inizi ayarlıyorsunuz. Ben 13'ten 16'yı tercih ediyorum veya 14 ile 16, 14 yapalım şunu. Tamam. Gençler, ondan sonra bir sağda no var burada. Bunu MB1 bu bir kere bastığınızda çalışacak tuşlar. MB1 sol klik oluyor yani. Saldırı tuşuna bir kere şey yaparsınız. Böyle çalışacak. Şu anda çalışıyor zaten. Ondan sonra burada Razer'da Tinder Sound var. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ne var? G303 var gördüğünüz gibi. Başka HP mouse var. Razer DeathAdder. Abi çok iyi ya. Cidden çok iyi. Şunu da kısalım şöyle. Neyse, ben click sound'u eklemeyeceğim gençler. Block kit var. Bunu açabilirsiniz. Apply diyeceğim. Burada bunların ne olduğunu bilmiyorum. Neyse gençler, hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, neye girdik? OITC'ye girdik gençler. Şimdi makromuzu açacağız birazdan. Gel baba. Gel. Tabi güzel bir makro yine, nice. Gel babuş. Gel, bu sefer ağzına sıçtım senin. Ama tabi arkadan öldürdükleri için sıkıntı yok. Gel gel.
Başka nereden? Şunu bir vuralım. Başka yok mu abi? Bir şuna girelim. Hoppa. Abi. Neyse. 6 kilo almışız lan bile. Gençler ben hemen göstereyim. Şu anda tıklıyorum. Gördüğünüz gibi 15 FPS. Yani sabit kalıyor. Sıkıntı yok o yüzden. Güzel bir makro. Abi öldük ya. Neyse. Bu arada zaten dediğim gibi dedem vefat etti. Bayağıdır oynamıyorum. Bu oku da boş harcadık. Bayağıdır bilgisayar başını geçmiyorum. Video falan atamıyorum zaten. O yüzden bayağı her şeyi unutmuşum. Bandicam ayarı yapacaktım. Onu falan unutmuşum yani. Abi ikimiz de noob muyuz ya? Bak şunu vuralım mı? Bak ne dedim? Bak şunu da vurduk. Bak şunu da vurduk. Bak şunu da vurduk. Bak şunu vuramadık ya. Abi kaç kaç. Kaç ağzını sıçayım kaç. Bak bunu da vurduk. Abi proyuz ya. Ağzına sıçayım. Aga be, nasıl bir vuruş be. Gördüğünüz gibi hala proluğumuz üstümüzde. Sıkıntı yok yani. Şunu da vuralım. Ah vuramadık. Neyse babaş. Bak şimdi vururuz. Hop gel buraya gel. Gençler gördüğünüz gibi adam dokunamadı yani. Sıkıntı yok. Şuna da şu da dokunamazsın diyecektim. Neyse kazanan oldu. Üçüncü olduk. Hadi bir el daha girelim. Evet arkadaşlar ikinci partla devam ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. Az önce baya güzel bir el aldık. 3 dakikalık bir oyunumuz oldu. Dakikalık. Hop. Ölme ağzına sıçtım hayvanı, ölme. Gel öldür, gel öldür. Ben ilk zamanlarda nedense böyle hep ölüyorum ya. Abi arkamızdan gelmiş lan. Bak şunu öldürelim.
Abi bu kadar noob olamayız ya. Biz böyle bu kadar noob değildik gençler. Ne olmuş bize? Küflenmişiz. Küflenmişiz aga. Makro show. Hop. Babuş. Aga. Çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu lan. Ya baba 6 canın kalmış, sen neyin kafasındasın ya? Gel lan hayvan herif gel. Gel sen de baba. Başka yok mu? Sen de gel. Tamam gel, kılıçla gel. O da olur. Neyse, hak çiğci olmasın. Şöyle iki tane alalım. Şimdi şu arkadakileri alalım. Arkamızda biraz adam birikti. Makro videosu olacaktı ama yani makroluk bir şey kalmadı. Aga ikinciyiz hadi be. Hop. Şöyle vuramaz mıyız? Birisini vuramadık. Aga dördüncülüğe düştük. Hayır. Aga. Dördüncülük nedir? Aga dördüncülük. Beşe düşmeyelim. Aga ben neden hep arkadan vuruluyorum ya? Vallahi küflenmişiz ya. Arkadakine vurduk. Öndekine nişan alıp arkadakine vurduk ya. Bak şimdi bak bak. Gel. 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 Gördün mü makro show? Bak bak. Basıyorsun aga böyle, bak şimdi bak. Basıyorsun böyle makroyu. Ondan sonra boku yiyorsun. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.